Karma karışık oluyor. O zaman benim kanaatim böyle, senin kanaatin böyle, güzel. Ben de bütün fikirlere saygı, benim çok takıldığım bir şey o da, bu da. Bütün fikirlere saygı. Hayır efendim. Fikirler saygı konusu değildir. İnsanlar saygı konusudur. Fikirler değerlendirme konusudur. Bir de fikirle bilgiyi karıştırıyoruz. Bilgiyle inancı karıştırıyoruz. Şimdi geçenlerde herhalde okudunuz. Dünyanın yuvarlak olmadığını savunan ve in, öldü zavallı adam o şeyiyle. Şimdi bilgi demokratik kararla doğru olmaz ki. Ama demokrasi de biz, büyük bir aşkımızdır demokrasi ama nerede söz konusu demokrasi? Yani dünyanın yuvarlak olup olmadığı demokratik bir karar olmaz. Yani bu çok açık. O kadar açık olmayan başka örnekler de verebilirim. Ama ya da insan hakları koruyalım mı? Demokratik karar konusu mu olacak? Ama bu hak Türkiye'de nasıl korunur? Tabii ki farklı fikirler olur. Şöyle yaparsak, böyle yaparsak denebilir. Onlar orada demokratik karar söz konusu olabilir. Ama biz bunların yapmıyoruz ve şimdi demokrasiye büyük aşkımız var.